Merhaba. Bugün birçok arkadaşımızdan gelen istekler üzerine yine akciğer grafisi örnekleriyle devam edeceğiz. Akciğer grafisi anlatmaya başlamadan önce arkadaşlar bir akciğerlerimizi tekrar görmek istiyorum. Arkadaşlar akciğer grafisinde aslında gördüğümüz akciğerlerimizin şematik bir görünümü. Şimdi bunları şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar diyaframın üstüne akciğerler, bakın alttan görünüşü bu şekilde böyle oturur. Dolayısıyla biz şöyle sağdan ve soldan da tekrar görmüş olalım. Hatta posteriordan da bir görelim. Tekrar alttan göstermek istiyorum. Dolayısıyla biz karşıdan baktığımızda akciğere neresi nereye denk geliyor onu görmenizi istiyorum. Şimdi örneklerden birine geçelim. Arkadaşlar hastamızın akciğerine bakıyoruz şimdi. Çizerek anlatmaya çalışacağım. Tam kafamızda, yani belki de benimle alakalı ama benim zor oturmuştu. Sanki herkesin zor oturacakmış gibi düşünüyorum. O yüzden bir kez tamamen oturmasını istiyorum. Arkadaşlar kod saymayı daha önce göstermiştik sizlere. İşte birinci kotumuz, ikinci kod, üçüncü kod. Bakın arkaya doğru gidiyorduk. Dördüncü kotumuz, arkaya doğru gidiyorduk. beş, altı, yedi, işte sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki de buralardalar. Peki benim bakın ön taraftan saydığımda bir, iki, şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, beş ve altı. altı ya da yedi tane ön, kotun önünü görebiliyorum. Ama arkaya doğru gittik. Oblik bir duruşu var. Dolayısıyla işte sekiz, dokuz, on, on bir burada kotlarımızı gördük. Akciğer bu toraksın hepsini kaplamıyor mu? Kaplıyor. Değil mi? Kaplıyor ama ben şu bölgeyi beyaz görüyorum. İşte şimdi bu bölgeyi gelin buradan tekrar görmüş olalım. Arkadaşlar bu bölge aslında şu e, alt tarafta diye bakın diyaframı şöyle çevirirsek alt tarafına bunun karaciğer oturduğu için aslında arka tarafa doğru akciğer var ama yine de opak görüyoruz. Yine opak görmemizin e, anlamı bu. Şöyle tekrar geçelim. Bakın akciğer buraya geldi. Aslında akciğer şöyle devam ediyor arkasında. Ama işte buraya gelip karaciğer oturduğu için karaciğer burada daha solid bir organ olduğu için burada karaciğerimiz gelmiş oldu. Ve bunun arkasında aslında hemen lateralden görünüşünü şimdi şuradan göstereyim tekrar.
Lateralden. İşte karaciğerimizin arkasında da aslında akciğer alanımız var ama ben orayı tam olarak değerlendiremiyorum. İşte aslında iki yönlü isterken ki kıymetimiz e, buradan mütevellit. Yani posterior sinüste herhangi bir e, efüzyon vesaire bir şey varsa atlamamak için. Şimdi e, mediastene bakıyoruz arkadaşlar. Böyle sıfırdan anlatmayacağım. Sıfırdan anlattığım bir sürü videolar var zaten. Mediastene bakıyoruz. Genelde akciğer grafisi bakarken hep acil serviste bakıyoruz. İşte e, pnömonisi var mı? Atelektazisi var mı? Hastada solunum sıkıntısı yapacak akut bir problem var mı? Pnömotoraks var mı? Emboli veya Covid düşünülecek bir bulgu var mı? Vesaire. İşte mediasteni değerlendirirken arkadaşlar mediastinal genişleme, paratrakeal alanlar, hiler bölgeler ve kalp konturları bizim için kıymetli olmuş oluyor. Tabii ki diyafram, diyafram altı serbest hava var mı yok mu? İki tarafta da özellikle bakmak gerek. Sinüslerde herhangi bir küntleşme var mı yok mu? Sinüslerde küntleşme olduğu zaman özellikle burada bir plevral efüzyonum vardır. Burası da opak görünür. Nasıl ki karaciğer kanla dolu, burada da herhangi bir kan veya sıvı varsa opak görüntü olacak ve demozyo hatların bu şekilde oluşmuş olacak. Bunun dışında bir pnömotoraksım varsa nasıl göreceğim? Pnömotoraksta arkadaşlar akciğeri şöyle düşünelim. Akciğerimizin üstünde küçük küçük bileplerimiz olsun. Burada da var bileplerimiz. Herhangi bir taraftan bu bileplerden biri rüptüre oldu. Spontan primer, spontan pnömotorakstan bahsediyorum. Bunlardan biri rüptüre oldu. Hava buradan kaçmaya başladı. Üç boyutlu olarak düşünün bu akciğeri şimdi. Ne olacak? Hava buradan, aslında anteriorden de, aslında posteriorden de, lateralden hava yükseleceği için yukarıdan başlayarak hava miktarı arttıkça aşağı doğru inerek, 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 inerek akciğerimi küçültmüş olacak. Biraz daha hava birikecek, biraz daha küçülecek. Biraz daha hava birikecek, biraz daha küçülecek. Biraz daha hava birikecek, biraz daha küçülecek. İşte pnömotoraks miktarlarına göre bu şekilde kollabe ederek akciğeri aşağı inecek. Şimdi bizim atelektazimiz nasıl oluyor? Şimdi ya trakea bronşiyal sistemi tıkayacak bir şey olacak. Mesela sağ taraftan şöyle yapalım. Üst lob bronşu azalsın. Common bazal, şuradan orta lob ve alt lob bronşlar olsun. Mesela şurası da akciğer dokumuz olmuş olsun. Eğer ki direkt orta lob veya alt lob veya üst lob diyelim. Üst lob bronşunu segment bronşlarından, segment ağızlarından biri tıkandı. Şimdi burası ne olacaktı normalde? Buraya dal veriyordu, buraya dal veriyordu. Bu bronşu buraya, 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 buraya. İşte şu şekilde açıklığı hilusa bakan bir atelektazi meydana gelir. Bu şekilde atelektazilerde ne olur?
Endobronşiyal bir tıkanıklıktan şüpheleniriz. Veya tam tersinde düşünelim. Şöyle gitsin burası. Yine buradan da segment ağızlar olsun. beş tane segmentimiz olsun. Bu segment ağızları da bronşlar olarak devam ediyor. Böyle devam ediyor. Ama işte burasının akciğer dokusu işte şu trakea bronşiyal sistemden besleniyor. Hava alıyor ve buradan hava akışı bozulduğu için burası atelektaziye gidiyor. Ama nasıl gitmiş oluyor? Tepesi hilusa bakan üçgen şeklinde. Çünkü buradan başlayarak genişleyerek devam ediyor akciğerimizin alanına ve buraları hiç havalandıramadığı için atelektazlar böyle oluyor. Şimdi bir de ikinci atelektazimiz var. İkinci atelektazimiz ne? Kompresyon atelektazisi. Yani plevral efüzyon veyahut da pnömotoraks gibi hadiseler olduğunda oluşan. Nasıl oluyor? Biraz önce anlattık. Gelecek akciğer dokum böyle, akciğer dokum böyle. Plevral efüzyon geldi buradan dolmaya başladı. Burayı baskı altına alacak, burayı baskı altına alacak, burayı baskı altına alacak. Dolayısıyla buradaki akciğer kanlanacak, pulmoner arterler kan getirecek ama oksijenize edemeyecek, geri dönecek. Dolayısıyla buradaki kompresyon atelektazisindeki yerlerimiz veyahut da pnömotoraks olacak, şöyle total kollabe edecek akciğerimizi. Buradan basıncın etkisiyle, toraksın içindeki basıncın etkisiyle akciğerlerim kollabe olacak ve buradaki e, perfüzyon bozulacak. Ventilasyon perfüzyon oranı değiştiği için de bir şant dolaşımıyla hipoksik bir kan kalbe geri dönmüş olacak ve dolaşımda benim hipoksemim gelişecek ve bu organlarda hipoksiye, doku hipoksisine yol açtığı zaman da daha semptomatik hale gelmiş olacak. Şimdi tekrar grafimize dönelim. Bu grafiden bir çıkalım. Şimdi şöyle benim sevdiğim grafilerden biridir. Arkadaşlar atelektaziyi anlattıktan sonra hemen bunu anlatmak istiyorum. Şimdi burada e, sağ tarafta opak bir akciğer görüyoruz. Sol tarafta e, aort izimiz olduğu için daha emin olduk sol mu sağ mı hangi taraf olduğundan. Çünkü her zaman right işaretine güvenemiyoruz biliyorsunuz. Ee, şimdi geldik trakeamıza. Bakın arkadaşlar, trakeamız normalde spinous proseslerin üstünde bu şekilde dümdüz gelmesi gerekiyordu. Burada ikiye ayrılması gerekiyordu. Lakin öyle olmadı. Geldi trakeamız, bakın burada sağa doğru. Peki buradaki opaklığın sebebi ne olabilir o zaman? Burada bir atelektazi olacak. Kendi tarafına doğru mediasteni çekmiş. Bakın kalbi Özellikle trakeal bölgeden başlayarak kendine doğru çekmiş. Bu hastada ne düşünüyoruz? İşte S V K'yı burada görüyoruz. Santral venöz kateterinin jugülerden takılmış. Arkadaşlar ne oldu? Trakeayı burada içindeki hava dansitesine kadar izleyebildim ama şurada artık kesildi hava dansitesi. O zaman diyorum ki sağ akciğeri total bana bu şekilde gösterecek bir opasite var ise sağ akciğer total atelektazik olabilir. Evet, bu hastanın girdik, nazotrakeal aspirasyonumuzu yaptık ve açılmış olan akciğer görüntüsü. Arkadaşlar sağ akciğerimiz, ha, bir sinüsü künt mü yine? Künt, evet. E, bilateral efüzyonları var mı? Var. Zaten kalbi gördüğünüz üzere e, kalp toraks indeksi artmış bir şekilde ve hastanın bilateral efüzyonu kalp yetmezliğine bağlı var. Lakin opak akciğer yapacak kadar bir efüzyon veya kitle var mıymış? Yokmuş. Atelektazisi varmış. Yine güzel beğendiğim örneklerimizden biri şöyle. Her tarafına bakmamız gerekiyor akciğerimizin. Ee, bunu anlatan grafilerimizden biri. Şöyle, umarım videoda da net gözüküyor olacaktır. Arkadaşlar normalde bütün akciğerimizi hep diyoruz bütün olarak incelememiz lazım. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Arkadaşlar bize gönderilen tüm hastaları sizler, e, üçüncü basamağa gönderilen tüm hastaları sizler pratisyen arkadaşlarımız, aile hekimi arkadaşlarımız yönlendirerek geliyorlar. Kimse ben akciğer kanseri oldum, benim plevral efüzyonum var diye gelmiyor. Bir yerden şüphelenip göndermek lazım veya bakın bu hastada olduğu gibi. Şimdi normalde ne diyoruz? Sağ taraf diyaframla sol taraf diyafram arasında üç beş santim fark olabilir. Sağ tarafın bazı kaynaklar üç diyor, bazı kaynaklar beş diyor. beş santimin üstünde yüksek olması patolojiktir. Sol tarafın sağdan yüksek olması hemen her zaman patolojiktir. Neler olabilir? Frenik sinir seyri boyunca frenik sinire basan bir lenfadenopati olabilir. Burada bir tümör, yine pankreas tümörleri vesaire tümör olabilir. Geçirilmiş bir cerrahi veya travma sonrası frenik paralizi olmuş olabilir veyahut da daha servikalden, kökten herhangi bir basıyla baş boyun tümörleri vesaire basmış olabilir. Şimdi ne gördük? Ne dedik? Grafiği incelerken sistematik davranacağız. Kodları, şunları bunları düzgün çekilmiş mi bakacağız. Klavikulaya bakacağız. Spinöz proseslerine bakacağız. Araları eşit mi diye bakacağız. Doz uygun mu diye bakacağız. Hızlı hızlı baktık bunlara. Patoloji sayalım. Arkadaşlar sağ diyafram yüksek olduğunu görüyoruz. Bakın sağ taraftaki diyafram yüksek. E, sadece frenik sinir felciyle mi oluyor? Hayır. Karaciğerde iten bir şey var mı diye. Bakın dikkatli baktığımız zaman şöyle kalsifiye olmuş bir kist hidatik tip dört kist hidatik görmüş oluyoruz. Tekrar sıfırlıyorum. Birazcık da yaklaştırıyorum şu şekilde. Bakın kalsifiye olan lezyonu. Tabii ki burada herniler olabilir.
E, diyafragmatik herniler olabilir. Hiatus hernileri, Morgagni veya Bochdalek hernileri vesaire de olabilir. Ama böyle düzgün sınırlı diyaframımızı çizebildiğimiz ve karaciğerin içinde böyle kalsifik lezyonlar görebiliriz. Bunu gördük, tanı koyalım mı? Hayır, bir yere gönderebilelim. Yani bunu gördüğümüz zaman herhangi bir şeyiniz yok demeyelim. En azından patolojik olduğunu bilelim. Önemli olan konumuz bu zaten. Yine e, başka bir örneğimizden devam edelim. Arkadaşlar yine akciğerlerimde bir sıkıntı var diye şüphelenilebilecek lezyonlardan biri. Bu bir e, çocuk. Çocuğun e, herhangi bir şikayeti yokken düşme sonrası acil servise getirilme öyküsü var. Acil servise getirildiğinde acaba hastada hemopnömotoraks var mı? Dinleme bulgusu yok ama diyerekten bir akciğer grafisi çekiliyor ama inspeksiyon yapılmıyor. Halbuki inspeksiyonda burada kitlesel lezyonumuz görülüyor. Bakın çizik bir şekilde. Burada çocukta bir e, kemik tümörümüz vardı. Biz bunu çıkarttık ve kemik tümörümüzün alınmış hali. Bu da postop kontrollerdeki. Şurada hemen çizeyim kotu. Kotun zaten eksize edilmiş olduğunu siz de göreceksiniz. Bakın normalde birinci kotu çiziyorum. Bakın bilateral. İkinci kotu çiziyorum. Burada bitti. Normalde ikinci kotum gelip bunun gibi gelmesi lazımdı. İşte üçüncü kotum böyle. Şu şekilde gelmesi gerekiyordu. Burada da şu şekilde kotlar. Ama bakın şuradaki tümörel lezyon yok. Biz bunu çıkartmışız. Şöyle göstermiş olalım. Bugünlük bu kadar örnek yapmış olalım. Ee, daha uzun örneklerimiz için YouTube'da daha uzun videolar atabiliyoruz. Instagram'da biliyorsunuz on dakikalık videolar atabiliyoruz. YouTube'a bekliyoruz.